Merhaba arkadaşlar, Sürçülisan'a hoş geldiniz. Herkese güzel bir akşam diliyorum. Avrupa Birliği'nde normalde işte yatırımla, ev alarak falan vize alabiliyordun, vatandaş olabiliyordun. Avrupa Birliği Parlamentosu bir karar aldı. Artık bu denetlenecek. Yani son fırsatlar. Eğer Yunanistan'dan, İspanya'dan, Portekiz'den ev alarak vatandaş olmak ya da oturum almak istiyorsanız bence hızlı davranın. Çünkü Avrupa Parlamentosu olayı çözdü. Yani Almanya'ya vesaireye ya da Schengen ülkelerine vize almak bu kadar zorken nasıl işte 300-400 bin euroya ev alıp vatandaş olunuyor'yu Avrupalılar anladı. Çünkü kara para aklayanlar, işte Rusların, Azerbaycanlıların, bu Orta Doğu ülkelerinin zenginleri bir şekilde böyle bu ülkelere kolayca gelebiliyorlar parayla. Çünkü Avrupa Birliği demek aslında hani Fransa, Almanya vesaire bu zengin ülkeler Yunanistan vatandaşı olarak girebiliyorsun. Çünkü Yunanistan hani para kazanmak için krizde bunlar. Portekiz, İspanya'sı vesaire. Orada öyle bir kendilerine kar sağlıyorlar. Avrupa Birliği vatandaşlığı istiyorsanız bir an önce yatırım yapmanız lazım. Ya da işte diğer ünlüler ya da zenginler gibi Miami'ye gitmeniz lazım. O da küresel ısınma nedeniyle 3-5 sene sonra Miami zaten sular altında kalacak diyorlar. Ben 3-5 dedim. Ömer Madra'dan duyup 3-5 dedim. Belki de 30 senedir falan. Bilginiz olsun yani. Böyle bir haber vereyim. Birçok yerde siz görmemişsinizdir belki. Türkçe kaynaktan bunu bulmanız biraz zor olabilir. Almanya gündeminde bugünlerde oldukça yer alan bir haber bu. Kıbrıs Rum kesimi mesela bu yolla yani vatandaşlık vererek 5 milyar euro kar etmiş 2013 yılında. Bu her sene artmıştır katlanarak muhtemelen. Mesela Yunanistan'da 250 bin euroya bir ev alıp oturum vatandaşlık alabiliyorsun. Bunun önüne Avrupa Birliği Parlamentosu geçmek istiyor. Biz bedava aldık. Çalıştık burada. Ankara Anlaşması'yla aldım ben. Bu Türkiye Cumhuriyeti ile Ortak Pazar ülkelerinin zamanında yaptığı Ankara Anlaşması. Bu anlaşmayı imzalayan büyüklerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. Allah onlardan razı olsun. Çok büyük iş yapmışlar. O anlaşma olmasa 250 bin euroya gidip Yunanistan'da ev almam gerekirdi ki 250 bin euroyu benim gibi bir memur çocuğunun Türkiye'de bulabilme ihtimali şu anda kaç para ediyor? 1,5 trilyon mu ediyor? Öyle bir para ediyor. Mümkün değil. Takdir edersiniz ki. Berlin'den bir haber vereyim. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü Berlin'de resmi tatil oldu. Bu sene de Cuma gününe denk geliyor. Böylece Berlin eyalet olarak Berlin-Brandenburg eyaleti Almanya'da en az resmi tatili olan eyaletti. Biraz yaklaşıyor Bavyera'ya vesaire. Kadınlar bunu hak ediyor. Tabii erkekler de tatil yapacak bu sayede. Erkekler günü de keşke, babalar günü var işte Berlin'de. Keşke o da tatil olsa. Hani ayrımcılık ayrımcılık olmasın diye kesin onu da yaparlar bunlar. Berlin İHK Sanayi ve Ticaret Odası açıklama yapmış, eleştirmiş bu kararı. Demiş ki bu resmi tatille işte Berlin ekonomisi %0,3 küçülecek. Ya kardeş, doymuyor mu bu zenginler ya? Berlin İHK, ben sana bir şey söyleyeyim. Sende Türkçe bilenler var. Dünyada ödenen 1 dolar verginin 4 kuruşunu, 4 sentini ya da neyse zenginler, o en zenginler ödüyor. Geri kalan 96 kuruşunu, 96 sentini biz fakirler ödüyoruz. Federal Almanya Cumhuriyeti'nde ortalama maaşlardan kesilen vergi oranı %40. Ekmeğe, suya, biraya, ulaşıma, arabaya, benzine verdiklerimizi saymıyoruz. Biraz empati kurun. Ne yapacaksınız bu parayı siz? Ne yapacaksınız? Nerenize Götüreceksiniz. Türkiye'de bir araştırma yapılmış. Ömer Faruk Gergerlioğlu, Mazlumder'in eski başkanı, KYK ile yani kanun hükmünde kararname ile işlerinden edilen 4000 kişiyle bir araştırma yapmış. Bu 4000 kişinin özelliği şu: erkek, sünni, milliyetçi. Türkiye'de yaşayan erkek, sünni, milliyetçi insanlar. Bu insanlar şöyle bir açıklama yapmışlar. Şimdi Alevileri, Kürtleri ve Ermenileri anlıyoruz. Bunları yaşayarak öğrendim. Bundan sonra milliyetçi, muhafazakar o fikirlerde değilim. Daha demokrat bir insanım demişler. Gergerlioğlu'nun bu yazısı T24'te okudum. Zamanı geldiğinde bence çok daha konuşulacak bir konu. Ümraniye Spor <laughs> Fenerbahçe'yi yenmiş 1-0. Şimdi benim anneannemler, babaannemler Ümraniye'de otururdu. Biz Moda'lıyız. Kadıköy'de otururduk. Kadıköy, Moda Fenerbahçe'nin kalesi. Biz Ümraniye'ye gideceğimiz zaman morallerimiz bozulurdu kardeşlerimle. Benim çok bozulurdu moralim. Kadıköy ile Ümraniye arasında ayla güneş kadar fark vardı benim zamanımda. Çocukluğumda, şu anı bilmiyorum. Yani o giden otobüse bindiğimizde kafayı böyle yaslardım o cama. O böyle motor durduğunda bir ses olurdu ya, böyle masaj yapar gibi. Hiç unutmuyorum onu. Karacaahmet'in oradan döndü mü, Bağlarbaşı'nı geçtim, Altunizade'yi geçtin mi, Millet Parkı'nı geç, Kısıklı'yı geç. O dön namazgahtan Santral, Mantral, Ümraniye Çarşı ölüm gibiydi benim için. Şimdi o Ümraniye geliyor Kadıköy'ün takımı Fenerbahçe'yi kupadan eliyor. Ben bir süredir yokum. Sahi Türkiye'de neler oluyor? Ve efendim Yılmaz Özdil'i eleştirdiğim için bana çok eleştiri gelmiş. Yılmaz Özdil'i sevenleri severim ama Yılmaz Özdil'i hiç sevmem. Ne yazısını severim ne kalemini severim. Kitap yazmış, adını Mustafa Kemal koymuş, 1881 adet basmış, 2500 liraya tanesini satmış. Şimdi bakalım 1881 kitap 2500 liradan kaç para ediyor? 4 milyon 702 bin 500 lira. Yani aşağı yukarı 800 bin euro. Mustafa Kemal. Yeğeni misin? Çocuğu musun? Kimsin? Din istismarıyla laiklik istismarı ya da Mustafa Kemal Atatürk istismarı arasında ne fark var? Senin Berlin'e gelip dini ve milli duygularını istismar edip yılların emeği olan paralarını ceplerinden alıp götüren yeşil sermayeden ne farkın var Allah aşkına? Sen ne yaptın ki, o kitapta ne yazdın ki şu anda senin 5 milyon liran var da Türkiye'de milyonlarca insan açlık sınırında yaşıyor? Bak bugün Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümü. En çok mücadele ettiği şey ki ölümünün de sebebi oldu, dini istismar edenlerdi. İslamiyet'i siyasete bulaştıranlardı. Uğur Mumcu kadar mı Atatürkçüsün Allah aşkına? Entelektüel karanlığı aydınlatan değildir. Entelektüel karanlıkta aydınlatandır. Karanlıkta cukkalayan değil.
Hain tuzaklarda, kan uykularda vurulduk ey halkım, unutma bizi. İşkenceler için tahta çarmıha gerildik ey halkım, unutma bizi.